HadiAlmanca telaffuzu zor 3 harf daha öğrenelim. Ve ilk harfimiz V. Gelin birlikte okuyalım. Vater, Vogel, Voll, Verein. Ama İngilizceden Almanca'ya geçmiş bu kelimeyi Phase olarak değil, tıpkı Türkçedeki gibi Vase olarak okuyoruz arkadaşlar. İkinci harfimiz Y. Başta Y, ortada Ü ve sonda İ sesi verir. Gelin birlikte okuyalım. Yacht, Typ, Handy, Yoga, System, Party. Ve en zor harflerden bir tanesi Z. Bu harf S sesi çıkarır arkadaşlar. Tıpkı bir yılan tıslaması gibi. Eğer bu sesi çıkaramıyorsanız lütfen arka arkaya yatsı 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 deyin. Ondan sonra bu sesi çıkarmaya çalışın. Zwei, Zug, Zucker, Polizei, Zeit, Zeitung. Peki siz hangi harfin telaffuzunda zorlandınız? Lütfen yorumlarda paylaşın. HadiAlmanca. Almanca öğrenmenin en keyifli yolu artık bu kanalda.